Aşağıda 5 farklı emojinin her birinden 10'ar tane bulunan kartlar gösterilmiştir. Melis derslerde önemli gördüğü notlara bu emojileri rastgele kartlardan alarak yapıştırmaktadır. İlk gün toplam 22 emoji kullanmış ve bunun 4 tanesini birinci karttan, ikinci gün 18 emoji kullanmış ve bunun 8 tanesini ikinci karttan, üçüncü gün toplam 24 emoji kullanmış ve bunun 6 tanesini üçüncü karttan almıştır. Üçüncü günün sonunda üçüncü kartta 20, ikinci kartta 22 emoji kaldığına göre birinci kartta kaç emoji kalmıştır? Bakın toplam emojiye bakalım öncelikle. Her birinde 50 tane var. Bakın 3 tane olduğu için toplam emoji sayımız bizim için 150 olacaktır. Kullanılan ise bakın birinci gün 22, ikinci gün 18 ve üçüncü gün 24. Yani toplamda 64 tane kullandık. O halde geriye 150 eksi 64'ten 86 tane emoji kaldı. Şimdi kalanlar bakın birincide 20, ikinci kartta 22. Şimdi birinci kartta x tane kalsın ve bunların toplamı 86 olacak. Bakın toplamları 42. Karşı tarafa atarsak birinci kartta kalan emoji sayısı 44 olacaktır. Bir okulda yapılan kutlamada 40 kişilik 9A sınıfının bazı öğrencilerin gösterisi anında yaptıkları 3 figürün anlık görüntüleri aşağıda verilmiştir. Şekil 1'de en öndeki sırada belli sayıda öğrenci yan yana olup her defasında bir arka sıradaki öğrenci sayısı bir öndeki sırada bulunan öğrenci sayısından bir fazla olup toplam 7 sıra vardır. Şekil 2'de her sırada 5'er öğrenci olup x sıra vardır. Şekil 3'te en öndeki sırada belli sayıda öğrenci yan yana olup her defasında bir arkada bulunan sıradaki öğrenci sayısı bir önceki sırada bulunan öğrenci sayısından bir eksik olup toplam 5 sıra vardır. Her üç figürdeki öğrenci sayıları değişmediğine göre sınıfta kaç öğrenci kutlama için gösteriye katılmıştır? Şimdi bakın birincisinde ilk sırada A kişi olsun. Eğer toplam 7 sıra var ise bakın birer birer arttırırsak en son A artı 6 olacak. Durumda hepsinin toplamı bakın 7A var ve 1'den 6'ya kadar olan sayıların toplamı da 21'dir. Bakın bu ilk sıra için. Bu eşit olacak. Şimdi ikinci de bakın her sırada 5 öğrenci var ve x sıra var. O halde burası 5x'e eşit. Bakın son olarak da bu kısımda eğer b tane öğrenci olursa bakın her defasında birer eksik olacak. Yukarıdan aşağı doğru gittiğimiz için biz direkt olarak buraya B artı 4 yazabiliriz. Bakın 5 sıra olduğu için bu kısım 5B artı 1'den 4'e kadar olan sayıların toplamı da 10 olacaktır. Bakın bunların hepsi eşit birbirlerine. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bakın burası 5'in katı. Bakın burası da burası da 5'in katı. O halde burası %100 5'in katı olmak zorunda. Şimdi şıklarda bakın A, B ve D şıkları gider. Şimdi 7A artı 21 eğer 5'in katıysa bakın A'ya vereceğimiz değer 2 olur. 2 kere 7 14, 21 daha 35 olacaktır. Bir kantinci satışa sunmak için içinde 5 adet kutu içecek bulunan A marka üründen 2 kutu, 6 adet kutu içecek bulunan B marka üründen 1 kutu ve 4 adet kutu içecek bulunan C marka üründen 2 kutu alıp her içecekten en az bir tane olacak şekilde toplam 20 içeceği dolaba koymuştur. İlk satış sonrası dolapta A, B ve C marka içeceklerden sırasıyla 8, 4 ve 7 adet kaldığına göre verilenlerden hangileri kesinlikle doğrudur? Şu an bakın arkadaşlar dolapta 20 tane ürün var. Şimdi normalde A'dan aldığımız ürün bakın 5 kere 2'den A'dan aslında 10 tane ürünümüz vardı. B'den ise bakın 6 kere 1'den 6, C'den ise 2 kere 4'ten 8 tane var. Aslında başlangıçta 24 tane var fakat biz bunların 20'sini dolaba atıyoruz. Ve sonra bakın A'dan 8 tane, B'den 4 tane ve C'den ise 7 tane kalıyor. Bakın bu da bizim için kalanlar. Ve dikkat ederseniz kalan 19 tane. Şimdi bizim için başlangıçta dolapta 20 tane vardı ve sattıktan sonra 19 tane kaldı. O zaman biz bir tane satış yaptık. Bakın her üç markadan en az birer içecek satmıştır. Bu yanlış çünkü biz sadece bir tane sattık. Toplam bir adet içecek satmıştır. Bu kesinlikle doğru oluyor. C marka üründen hiç satış yapılmamıştır. Bakın A'dan 8, B'den 4 tane alıp C'den normalde 8 tane alsaydık satılan ürün C'den olurdu. O halde C'den hiç satış yapılmamıştır demesi kesinlikle doğru olmaz. Bu durumda aradığımız cevap B seçeneği olacaktır. Aşağıda Mehmet Bey'in telefondaki uygulamadan baktığı hesap özeti bilgileri verilmiştir. Mehmet Bey uygulamaya ikinci kez baktığında yaptığı harcamaların 2/3'ünü kiraya, 1/6'sını markete ve geri kalanını doğalgaz faturasına olduğunu görmüştür. Belli bir süre sonra uygulamaya üçüncü kez baktığında ise harcamaların 4/5'inin kıyafet harcaması, geri kalanın ise su faturası olduğunu görmüştür. Buna göre Mehmet Bey faturalara toplam kaç lira ödemiştir? Bakın arkadaşlar önce 16.000 iken şimdi 11.200'e düşüyor. Bakın aradaki fark bizim için 4800 TL. Şimdi bu 4800'ün 2/3'ü. 4800 TL'nin 2/3'ü yani 3200 TL'yi aslında biz kiraya veriyoruz. Bakın 4800'ün 1/6'sı.
Bakın burası da 800 TL yapar. Bakın bu bizim için market. O halde bakın 3200, 800 daha 4000 yapar. Geriye kalan 800 lira bizim için doğalgaz faturası oldu. İlkinde bu. İkincisinde ise bakın 11.200'den 9.700'e düşüyor. Bakın burada ise 1500 TL'lik bir harcama var. Şimdi bu harcamaların 4 bölü 5'i kıyafete. O halde 5'te 4'ü kıyafetse 1500 TL'nin 5'te 1'i ise su faturasına gider. Bakın burada 300 TL'de su faturası oldu. O halde toplam 800 artı 300'den 1100 TL faturalara para ödemiş olacaktır. Bir ilde kitap okuma oranı 2023 yılında 2022 yılına göre 1 bölü 3 oranında artış göstermiş. Fakat erkeklerde bu durum 1 bölü 4 oranında azalarak 9000'e gerilemiştir. 2023 yılında kitap okuyan kadın sayısı 11.000 olduğuna göre 2022 yılında kitap okuyan kişi sayısı kaçtır? Bakın 2023 yılında erkeklerin sayısı 9000'e gerilerken kadınların ise sayısı 11.000 olmuş. Bakın aslında 2023 yılında 20.000 kişi kitap okumuş. Şimdi 2023 yılında 2022 yılına göre 1 bölü 3 oranında artış vardı. Bakın sayımız x olsun. X'e bakın x'in 1 bölü 3'ünü eklediğimiz takdirde bu 20.000 olacaktır. O halde 4x bölü 3 20.000 olduğundan bakın 20.000'i 4'e bölersek 5.000, 3'e çarparsak x eşittir 15.000 olacaktır. Aşağıda her birinde 50 daire bulunan 3 bloktan oluşan bir sitede satışa çıkan ve kiralık daire sayıları verilmiştir. Her bloktan en az bir daire satılıp kiralanacak şekilde toplam 30 daire satılıp 20 daire kiralanmıştır. Birinci blokta kalan satılık daire sayısı 3. blokta kalan satılık daire sayısına eşit. Birinci blokta kalan kiralık daire sayısı ise 3. blokta kalan kiralık daire sayısının 2 katıdır. Buna göre ikinci blokta satılan daire sayısı ile kalan kiralık daire sayısının toplamı en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın birinci ve üçüncü üzerinden gidelim. Şimdi birinci blok ve üçüncü blokta. Bakın bir satılan var, bir de kiralanan var. Şimdi birinci blokta kalan satılık daire sayısı üçüncü blokta kalan satılık daire sayısına eşit. Şimdi bakın ikisinde de kalanlar eşit olmak zorunda ve bakın biri 32 iken biri 40, yani aradaki fark 8. O halde birinci blokta x tane satılırsa üçüncü blokta x artı 8 tane satılmak zorunda.
Benzer şekilde birinci blokta kalan kiralık daire sayısı, üçüncü blokta kalan kiralık daire sayısının iki katıdır. Örneğin arkadaşlar bakın biz burada A tane kiralık daire verirsek bakın geriye 10 eksi A kalacak. Bunun iki katı burada kalacak. Yani 20 eksi 2A kalmalı. Bakın tamamından bunu çıkartırsak o zaman burada 2A eksi 2 tane kiralamalıyız. Bakın şu an birinci ve üçüncü blokta hem satılan hem de kiralanan daireleri biliyoruz. Şimdi toplamda 30 daire satılmıştı. Bakın X toplamda 30 daire satılmıştı. İkinci dairede 24 tane daire var. Bakın geri kalanlar için 30'dan toplam bakın 2x artı 8'i çıkartmalıyız. Bakın burası 22, 24'ten çıkarttığımız için 2 kalacak. Bakın eksi eksiden ötürü burası da artı 2x. Bakın bu kalan satılık daire sayısı. Şimdi ikinci blokta satılan daire sayısını soruyor. Bakın satılan daire sayısı bu kalansa 24'ten 2 eksi 2x'i çıkartarak bakın satılan daire sayısını bulmuş oluruz. Burası da 22 eksi 2x gelecektir. Bakın bu satılan daire sayısı. İle kalan kiralık daire sayısı. Şimdi kalanı soruyor. Bakın bu kadar kiralanmıştı. Benzer biçimde 20 tane daire kiralandığı için 20 eksi bakın toplamları 3a eksi 2'yi çıkartırsak bakın 22 eksi 3a kiralandı. Normalde 26 dairemiz var. 26'dan 22'yi çıkartırsak 4 artı 3a da kiralandı. Bakın bu kadarını kiraladık. O halde 26'dan bunu çıkartırsak 22 eksi 3a'yı bakın kalan kiralık daire sayısı olarak bulabiliriz. Şimdi burada bizim için kalanın ve diğerlerinin toplamının en az olmasını istiyoruz. Bakın A'ya ve X'e ona göre değer verebiliriz. Şimdi bizim için X'e vereceğimiz değer burayı küçültmek zorunda. Ve bakın unutmayın bu kısımda daha büyük olacağından biz X'e vereceğimiz değer için bakın 1, 2, 3, 4'ü çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. Örneğin X'e 10 verseydik bakın burada kalacak daire sayısı 2 olacaktı. O halde biz X'e 10 verirsek bu kısım 2 gelecek. Fakat burada ise bakın A dediğimiz ifade daha büyük geleceğinden A'ya toplamları için konuşuyoruz. Bakın A'nın burada eşit olması için A'ya bakın 3 verebiliriz, 4 verebiliriz, 5 verebiliriz değer olarak. Fakat unutmayın bakın 2A eksi 2'nin de pozitif olması gerekiyor. Biz eğer ki A'ya 4 verdiğimiz takdirde 22 eksi 12'den bu kısımda 10 kalmalı. O halde toplamları en azından 12 olacaktır. Bir ekonomi gazetesinde elektronik eşya üreten bir fabrikanın müdürünün yıl sonu değerlendirmesine ilişkin açıklamanın bir kısmı. 2023 yılında üretimimiz 2022 yılına göre %20 artıp 120 adet olurken kar oranımız tüm satışlar sonrası %20 oldu.
Fakat bir ürün maliyeti 2022 yılına göre %20 artarken biz satış fiyatımızı sabit tuttuk şeklindedir. Buna göre fabrikanın 2022 yılında tüm satışlar sonrası kar oranı yüzde kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın %20 arttırınca 120 oluyorsa o halde 22 yani 2022 yılında 100 adet satarken 23 yılında 120 adet sattık. Şimdi biz maliyetimizi bilmiyoruz. Bakın maliyetimiz 10 TL olsun bir ürün için. O halde burası 1000 TL olur. 2023 yılında ise bakın maliyet %20 artıyor. Yani 12 TL oluyor. O halde bu durumda toplam maliyetimiz 1440 TL olacaktır. Bakın aradaki fark 440 TL. Acaba 1000 TL'nin yüzde kaçına eşittir ki biz bu kadar kar elde etmiş olalım. Bakın 1, 2, 0 götürdük. Buradan da 1, 0 götürürsek peki bizim kar oranımız %44 olacaktır.